Selamünaleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Malum bugün Ramazan'ın son günü. Yarın Allah kısmet ederse Ramazan bayramının birinci günü. Bugün son orucumuz. Size güveç kavurma tarifi vermek için bu videoyu çekme gereği duydum. Arkadaşlar bu güveç kavurma da şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu güveci ilk aldığınızda e, topraktan yapıldığı için bunun ham bir kokusu vardır. Ben şimdi bunu yaktım. Yaklaşık on dakikadır e, ateşin üzerinde bu. Bu hale geldikten sonra bir tane yağ atıyorum, bir parça. Bu yağ erimeye başladığı andan itibaren e, kuyruk yağıyla bunu bir güzel ısıtırsanız, yani güveci bir nevi pişirmiş olacaksınız arkadaşlar. Bir nevi güveci fırınlamış olacaksınız. E, fırınlamazsanız eğer, bu, bunu ben bir yerden duymuş, öğrenmiş değilim aslında. E, bu bir hayat tecrübesidir. Birkaç sefer ben denedim. Şu an henüz kızmamış. Birkaç sefer denedim. Fırınlanmamış güveçlerde e, toprağın kendine özgü bir kokusu olur arkadaşlar. Bu kokuyu gidermek için böyle bir şey yapma gereği duydum. Baktım güzel de oldu yani. Faydasını da gördüm. O koku artık yok. Ee, arkadaşlar kuyruk yağı olması şart bu yemek için. Öncelikle bütün malzemeleri sayayım. Daha sonra atlanabilir. E, bir kilo kadar etimiz var arkadaşlar. E, elli gram kadar veya yüz gram da olabilir. Tahmini koyuyorum ben. Kuyruk yağımız var arkadaşlar. Olmazsa olmaz kuyruk yağısı. E, kırmızı biberimiz olmazsa olmazımız. E, çeri domatesimiz yine ona keza. E, yeşil biberimiz de var. Tuzumuz var. E, zaten biber acı olduğu için baharat koymayı düşünmüyorum. Baharatla aramızda çok iyi olmadığı için baharat koymuyorum arkadaşlar. E, biberin acılığı buna yetecektir. Evet, bu kıvama geldikten sonra şeyi koyabiliriz arkadaşlar. Yağımızı koyabiliriz. Ayrıca arkadaşlar bu güveç kavurmada yine olmazsa olmazımız tahta kaşık. Bu tür güveçlerde metal kaşık kullanılmaz arkadaşlar. Hem şeyi bozar, güveci bozar, hem tadını bozar. Yani hoş olmaz. Onun için ben sürekli tahta kaşık kullanmayı tercih ediyorum.
Aynı zamanda arkadaşlar semaverimizi de yaktık. E, semaveri erken yaktım. Neden erken yaktım arkadaşlar? Bu eti kavurduktan sonra kendi öz suyu gittikten sonra e, üç su bardağı su koymak gerekecek. Onun için tabii sıcak su koymak gerekecek. Aksi takdirde etimiz sertleşecektir. Soğuk su koyarsak. E, tuz da öyle erken atarsak yine etimiz sertleşecektir. En son domatesle birlikte atacağız tuzu. E zaten üç dört bardak suyumuzu da et kavrulduktan sonra ilave edeceğiz. Kapağını kapatalım. Daha çabuk ısıyı algılayıp daha çabuk eriyecektir. Domates almadık.
Yağ ne zaman koyacağız? Olsun olsun. Fark etmez. Yağını da koymak lazım. Yani buralar hızlı çekim yapacağız. He? He?
Eti koymadan önce yağ.
Ne koymadan?
Eti koymadan önce.
Peçete meçete bir şey yok mu?
Yağı boşaltsaydın o
He?
yağı kaseye boşalttık, o kağıt yok. Yok.
Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koymamız gerekiyor. Göz kararı koyuyorum ben. Elimin kıvamı olduğu için göz kararı koyuyorum. El ayarım oldukça iyidir. Göz kararım iyidir. Bu nedenle böyle yaptım. Siz yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyabilirsiniz. Biraz daha erimesi gerekiyor arkadaşlar. Bu arada şeyimizde, güvecimiz de biraz yamuk olmuş. Eşit olması açısından bunun arkasını biraz beslememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da bunun içine koyabiliriz.
Evet arkadaşlar, güvecimiz eşitlendi. Şöyle alalım. Beni uğraştırdığı şeye bak arkadaş ya. İnsan buraya bir şey getirmez mi?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, etimizi koyma zamanımız gelmiş. Kapağını kapatalım ki hem et kendi suyunu salgılasın hem de ısıyı daha çok hissedebilsin. Sanırım yeter.
Domates biraz az gibi geldi benim gözüme ama bu biraz sulandıracaktır etimizi. Yani çok kuru olmayacak. Yaklaşık on on beş dakika sonra yemeğimiz hazır arkadaşlar. Fakat ben bunu biraz erken yaptım. E, toprak güveç olduğu için uzun zaman soğumuyor bu. Bunun içindeki yemek. Ben biraz daha erken yaptım. yirmi beş dakika, yarım saat kadar bunu dinlendireceğim arkadaşlar. Dinlenince tabii ki lezzeti biraz daha artacaktır düşüncesindeyim. Çünkü sıcağıyla pek tadı alınmıyor. E, isteyen tabaklarına servis yapabilir. E, şahsen biz ailecek güvecin içinde yemeği tercih ediyoruz. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Hop! Az kalsın elim yanıyordu bu arada. Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bu domates biraz daha sulanacak. Ekmekle yiyeceksiniz bunu. Kaşıkla, çatalla değil. Güvecin içinde bunu bu şekilde sofraya götürüyorum ben. Altına üç dört parça tahta koyuyorum. Veya salata tahtası var mutfakta. Onu koyuyorum. Sofraya koyuyorum bunu olduğu gibi. İşte kim neresinden yemek isterse orasından burasından, zaten hepsi birbirine karışmış vaziyette. Bakın biberimiz pişmiş. Biraz daha eri, erimesi gerekiyor. O da domatesin suyuyla mümkün olacaktır. Evet arkadaşlar, güveç ızgaramız da bu şekilde. Sanırım videoyu sonlandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha geriye bir şey kalmadı. E, sizleri de iftara davet etmek isterdim. Yemeğe davet et, etmek isterdim. Fakat mümkün olmadığını biliyorum. Sanırım öğrendiniz. Bundan sonra siz de yapabilirsiniz. Yine her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Ve yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Özel sorularınızı da Instagram üzerinden yanıtlayabilirim. Instagram adresim İbrahim yetmiş B L T. Konumuzla alakalı değil ama arkadaşlar yine söyleme gereği duyuyorum. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman hiçbir şeyle hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Allah'a emanet olun saygıdeğer arkadaşlar.